Namaz iyidir, hoştur ama günde beş vakit çoktur. Bitmediğinden usanç veriyor. Yani günde beş vakite karşı beş tane ikaz söylemişti. Birinci ikaz arkadaşlar neydi? Dünyada ebedi olarak kalacağını mı zannediyorsun? Aslında sana usanç veren namazın çokluğu değil de sen zannediyorsun ki dünyada ebedi olarak kalacaksın. İkincisi de neydi? Ey şikemperver nefsim. Şikemperver ne demekti? Farsça bir tamlama. Yemek yemeye düşkün olan nefsim. Yani her gün her gün yemek yersin, işte su içersin vesaire falan. Bundan şikayet etmiyorsun. Ee, aynen bunun gibi ruhunun ve kalbinin de gıdası olan, yani manevi bir ilaç olan tabiri caizse, manevi bir gıda olan namazda sana usanç vermemesi lazım. Üçüncü ikaz şöyle başlıyor. Ey sabırsız nefsim. Sabır. Bu da çok önemli kelimelerden bir tanesi. Acaba geçmiş günlerdeki ibadet külfetini ve namazın meşakkatini ve musibet zahmetini bugün düşünüp muzdarip olmak, hem gelecek günlerdeki ibadet vazifesi